Dikdörtgen çizmek. Bu derste biraz daha hızlı taslak hazırlamayı öğreneceğiz. AutoCAD'in Rectangle yani dikdörtgen komutuna bir göz atacağız. Rectangle komutu birkaç adımda dikdörtgen şekilleri çizebilmemize olanak tanır. Bu komut şeridimizdeki Draw yani çizim panelinde yer almaktadır. Şimdi komutu çalıştırmak için Rectangle komutuna tıklayın. AutoCAD 2011 dikdörtgen oluşturabilmek için karşılıklı köşelerin pozisyonlarına ihtiyaç duyar. Dikdörtgen çiziminizi başlatmak için ekranda herhangi bir noktaya tıklayın. Sonra sağ üst köşeye doğru ilerleyin. Ardından çizimi sonlandırmak için bir kez daha tıklayın. Dikdörtgen tamamlanmıştır. Dikdörtgeni seçin. Gördüğünüz gibi AutoCAD bu şekli tek bir birim olarak göstermektedir. Halbuki teknik olarak bu nesne birçok çizgi parçasından oluşmuştur. Çizilen dikdörtgen boyut girilmeden çizilmiştir. Şimdi başka bir dikdörtgen oluşturalım ve bu sefer gerçek boyutlar girelim. Bu dikdörtgenin seçimini iptal etmek için Escape tuşuna basın. Yapacağımız çizimi decimal bir örnek olarak yapalım. Application yani uygulama menüsünü açın. Drawing Utilities yani çizim yardımcı programlarına doğru inin ve Units yani birimleri seçin. Burada Decimal seçeneğinin aktif olduğuna emin olun. Insertion Scale bölümünde santimetre seçeneğinin seçili olduğuna emin olun. Çizim planınıza göre bu bölümü milimetre olarak da değiştirebilirsiniz. Türkiye'de genelde bu ayarlarla çizim yapıldığını daha önce söylemiştik. Bu ayarları unutmayın. Gerekli incelemeleri yaptıktan sonra pencereyi kapatmak için tamam düğmesine basın. Şimdi yeniden Rectangle komutunu çalıştırın. Şimdi bu pimpon masasının dikdörtgensel şeklinin aynısını çizebiliriz. Dikdörtgenimizi çizmeye buraya tıklayarak başlıyoruz. Tıkladığınızda komut satırında Dimensions yani boyutlar diye adlandırılan bir alt seçenek görünür. Alt seçeneklere erişmek için sağ tıklayın. Dimensions'ı seçin. Bu aşamadan sonra AutoCAD sizden bazı soruların cevaplarını isteyecektir. İlk olarak dikdörtgenin uzunluğu isteniyor. Uzunluk doğu-batı yönünü ya da x ekseni yönünü ifade eder. Buraya 152 cm değerini girin. Enter'a basın. Genişlik ise kuzey-güney yönünü ya da y ekseni yönünü ifade eder. Bu bölüme de 274 cm değerini girin. Enter'a basın. Gördüğünüz gibi hala komut satırındayız. Çünkü AutoCAD'in karşı köşesinin pozisyonunu bilmesi gerekiyor. Başlangıç noktasında belirlediğiniz boyutlara bağlı kalarak karşı köşemiz sol üstte, sağ üstte, sağ altta ya da sol altta da olabilir. Şimdi olmasını istediğiniz yere tıklayın ve dikdörtgen çizimini sonlandırın. Şimdi çizimin diğer tarafına geçelim ve bu aracı bir uygulama örneği üzerinde kullanmayı deneyelim.
Sağ tarafta gördüğünüz şekil bir kanepeyi temsil ediyor. Biz masanın diğer tarafına aynı kanepeyi çizmeye çalışacağız. İlk olarak kanepenin masanın ortasından 91 cm uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Şimdi Rectangle komutunu çalıştırın. Temporary Tracking yani geçici izlemeyi kullanarak doğru pozisyonu tespit etmeye çalışacağız. TK yazın ve Enter'a basın. Şimdi ilk izleme noktası için Shift sağ tıklayın. Object Snap yani nesne kenetleme menüsünden Intersection yani kesişimi seçin. Masanın sol tarafındaki kesişime tıklayın. Sola doğru çekin ve mesafe olarak 91 cm değerini girin. Enter'a basın. Şimdi istediğimiz noktada olduğumuza göre Enter'a basarak dikdörtgenimizi çizmeye başlayalım. İlk olarak kanepenin alt yastıklarını çizeceğiz. Sağ tıklayın, menüden Dimensions'ı seçin. Bu yastığın uzunluğunu 58 cm olarak girin. Enter'a basın. Genişliğini de 76 cm olarak girdikten sonra yeniden Enter'a basın. Son olarak imleci aşağı doğru çekin, dikdörtgeniniz doğru pozisyondaysa onaylamak için tıklayın. Şimdi başka bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Komutu tekrar çalıştırmak için boşluk tuşuna basın. Sonraki dikdörtgeni dikdörtgenin sol üst köşesinden başlatın. Sağ tıklayın ve Dimensions'ı seçin. Gördüğünüz gibi AutoCAD bizim önceden girdiğimiz ölçüleri hatırlamaktadır. Bu harika bir özelliktir. Çünkü sonraki dikdörtgen de öncekiyle aynı boyutlarda olacaktır. Öyleyse Enter'a basarak uzunluğu ve genişliği onaylayın ve ekrana tıklayarak çizimi bitirin. Şimdi koltuğun sırt kısmını temsil eden dikdörtgeni çizelim. Boşluğa basarak komutu tekrar çalıştırın. Çiziminizi sol alt köşeden başlatın. Sağ tıklayın ve Dimensions'ı seçin. Dikdörtgenin uzunluğunu 18 cm olarak girin. Enter'a basın. Genişliğini de 76 cm olarak girip Enter'a basarak ölçüleri onaylayın ve ekrana tıklayarak çizimi bitirin. Şimdi komuta geri dönün. Dikdörtgeninizi köşeden başlatın. Fakat bu kez boyutları girmenize gerek yoktur. Çünkü dikdörtgenimizi üst köşedeki endpoint'te sonlandıracağız. AutoCAD yalnızca karşılıklı köşelerin pozisyonuyla ilgilenir. Bu yüzden uzunluk girmemenize rağmen dikdörtgen tamamlanmıştır. Boşluk tuşuyla Rectangle komutunu tekrar çalıştırın. Sonraki dikdörtgene bu köşeden başlayalım. Sağ tıklayın, Dimensions'ı seçin. Kolçağın uzunluğu için 58 cm olarak girin. Enter'a basın ve genişliği de 18 cm olarak girip Enter'a basın.
Sonra imlecinizi yukarıya doğru hareket ettirin. Dikdörtgenin doğru pozisyonda olduğundan emin olduğunuzda ekrana tıklayın. Şekli tamamlamak için bir kolçak daha çizilmelidir. Komuta dönmek için boşluk tuşuna basın. Dikdörtgeni alt köşeden başlatın. Dimensions alt seçeneğine erişin. Enter tuşunu kullanarak girdiğiniz son iki boyutu tekrar girin. Son olarak imleci dışarıya doğru çekin ve tıklayarak çizimi sonlandırın. Şekil tamamlanmıştır. Dikdörtgensel şekiller iki boyutlu taslakların büyük bir kısmını oluşturur. Bu şekilleri rectangle yani dikdörtgen komutuyla çizmek, line yani çizgi komutuyla çizmekten 4 kat daha hızlıdır. Çokgen çizmek. AutoCAD çizimlerinde sıklıkla karşılaştığımız bir diğer şekilde çokgenlerdir. Çokgen, altıgen, sekizgen, kare gibi her kenarı eşit uzunlukta olan şekillerdir. Bu derste ekranda gördüğünüz şekilleri hızlı bir şekilde oluşturmayı öğreneceksiniz. Buradaki tüm şekiller polygon yani çokgen komutuyla oluşturulmuştur. Ve şunu da belirtmek gerekir ki çokgenler çember çizme tekniğiyle aynı şekilde çizilir. Çünkü çokgenler sanal çemberler üzerine inşa edilirler. Çizimi sağa kaydırın. Bu şekillerin oluşturulmasında çemberin nasıl kullanıldığını görebilirsiniz. Bu nedenle bir çokgen oluşturmak istediğimizde AutoCAD bizden bir center point yani merkez nokta ve radius yani yarıçap istemektedir. İhtiyacımız olan bir şey daha var. Çokgen çemberin inscribed yani içine mi yoksa circumscribed yani dışına mı çizilecek? AutoCAD çokgen çizmek için bir daire kullanacağında çokgenin çemberin içine mi yoksa dışına mı düşeceğini bilmelidir. Seçeceğimiz yöntem çokgenin nasıl boyutlandırılacağına bağlıdır. Eğer çokgen köşelerine göre boyutlandırılacaksa çemberin içine çizilmelidir. Çünkü şeklin köşeleri çemberin içinde kalmaktadır. Eğer çokgen kenarlara göre boyutlandırılacaksa çemberin dışına çizilmelidir. Çünkü o zaman kenarlar çemberin dışına teğet geçmektedir. Şimdi birkaç çokgen çizmeyi deneyelim. Çizim ekranını kaydırın. Biraz yakınlaştırın. Ekranımızda küçük bir lokma anahtarı örneği var. Bu çizim metrik ölçü birimiyle yapılmıştır. Bu nedenle her birim 1 milimetreye eşittir. Alttaki kısma biraz daha yaklaşın. Burada 12 milimetrelik standart bir lokmanın 3 yönden görünümünü görüyorsunuz. Bu 3 görünümü poligon yöntemle tekrar çizmeye çalışacağız. Soldaki ile uygulamaya başlayalım. Poligon komutunu çalıştırmak için çizim panelini genişletin. Poligon komutuna tıklayın.
AutoCAD kenar sayısını girmenizi isteyecektir. 6 değerini girin. Enter tuşuna basın. Bir çokgen oluşturmak, bir çember oluşturmak gibidir. Bu yüzden AutoCAD bir merkez noktası isteyecektir. Bu nokta çemberin merkezi olacaktır. Şimdi de çokgenin çemberin içine mi yoksa dışına mı çizileceğine karar verilmelidir. Bu durumda verilen ölçüler kenardan kenara olduğu için circumscribe yani dışına çiz komutunu tıklayın. Son olarak çemberin yarıçapı girilmelidir. Çemberin çapının 12 olduğu bilindiği için yarıçap olarak 6 değeri girin. Şimdi en sağdaki görünümü oluşturalım. Çizim panelini genişletin ve poligon komutunu tekrar çalıştırın. Kenar sayısını 4 olarak girin ve Enter'a basın. Çokgenin merkezi aynı zamanda çemberin de merkezidir. Bu nedenle nesne kenetleme noktasını kullanarak merkezini bulmak amacıyla çembere tıklayın. Peki bu çokgen çemberin içinde mi olacak, dışında mı? Burada çap köşeden köşeye olduğu için inscribe yani içine çiz komutunu seçin. Zaten buradaki kırmızı çemberde çokgenin içeride olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak çemberin çapı 9 birim olduğundan yarıçapı 4,5 birim olarak girip Enter'a basın. Gördüğünüz gibi poligon komutunu kullanmak standart çizgi komutunu kullanmaktan çok daha verimlidir. Inscribe ile circumscribe komutlarını anladığınızda kolaylıkla çokgen oluşturabilirsiniz. Elips oluşturmak. Kalem kağıt kullanılan günlere geri dönecek olursak, bir elips oluşturabilmek için plastik bir şablon kullanılmak zorundaydı. Bugünse AutoCAD'in ellipse yani elips komutunu kullanarak istediğimiz boyutta bir elips oluşturabiliriz. Bu bir çember oluşturmak kadar kolaydır. Ekranımızda bir elips diyagramı var ve genellikle elipsin iki çaplı bir çemberden başka bir şey olmadığı söylenir. Burada major axis yani büyük eksen adı verilen yatay bir çap var. Burada da minor axis yani küçük eksen diye adlandırılan dikey bir çap var. Buradaki mesafelerin merkeze olan uzaklıkları ise major radius yani büyük yarıçap ve minor radius yani küçük yarıçaptır. Şimdi bir uygulama yapalım. Çizim alanını kaydırarak diğer iki adet elipsin olduğu bölüme gelin. AutoCAD'in Ellipse Tool yani elips aracını kullanarak bu şekillerin aynısından birer tane daha çizmeyi deneyelim. Uygulamaya soldakiyle başlayalım. Elips aracı şeritteki Draw yani çizim panelinde bulunur. Simgenin üzerinde biraz beklerseniz varsayılan elips oluşturma yönteminin Center Method yani merkez yöntemi olduğunu görebilirsiniz. Şimdi komutu çalıştırın. Sonra elipsin merkezini belirlemek için çizim alanında uygun bir noktaya tıklayın.
Durum çubuğundaki Ortho düğmesine tıklayarak ortho modunu aktifleştirin. Ardından doğruyu sağa doğru çekin ve büyük yarıçapı girin. Yukarıdaki örneğe baktığımızda büyük eksenin 24 birim olduğunu görüyoruz. Haliyle büyük yarıçapımızı da 12 birim olarak girin ve Enter'a basın. Bu birimlerin iş akışınıza göre inç, santimetre, milimetre gibi birimler olacağını unutmayın. Birimleri ayarladığınız pencerenin de Application, Drawing Units, Units yoluyla ayarlandığını bir kez daha hatırlayalım. Şimdi imleci yukarıya veya aşağı doğru hareket ettirin ve küçük yarıçapı girin. Küçük eksenimiz 14 birim olduğuna göre küçük yarıçapımızı da 7 birim olarak girin ve Enter'a basın. Şimdi de bu elipsin aynısını çizelim. Ancak bu sefer farklı bir elips yöntemi kullanalım. Elips simgesine dönün ve hemen sağındaki açılır oka tıklayın. Menüde elips oluşturmanın birkaç yöntemi olduğunu görüyorsunuz. Bu kez Axis End yöntemini kullanalım. Axis End yönteminde büyük ekseni ve küçük yarıçapı tanımlamamız gerekmektedir. Aracı çalıştırmak için tıklayın. Büyük eksenimizin ilk noktasını belirlemek için ekranda bir noktayı işaretleyin. Sağa doğru çekin. Yukarıdaki örnekte büyük eksen 15 birim olduğu için bu değeri yazın ve Enter'a basın. İmleci yukarı doğru çekin ve mesafenin baz alındığı noktaya dikkat edin. Mesafe merkez baz alınarak belirleniyor. Bu yüzden buraya yarıçap değeri girmemiz gerekiyor. Küçük eksen 8 birim olduğuna göre yarıçapı 4 birim olarak girin. Şimdi elips aracının nasıl kullanıldığını anladık. Öyleyse bir uygulama örneği üzerinde çalışalım. Görüntüyü uzaklaştırın. Ardından çizimi kaydırın. Ekranımızda mimari bir örnek var. Burada küçük bir evin kat planını görüyorsunuz. Banyoya yaklaşın. Tezgahı ekranın ortasına getirmek için biraz daha yaklaşın. Bu tezgahta çizilmiş olan bir lavabo var. Biz de yanına ikinci bir lavabo çizelim. Burada diğer lavaboyu elips komutuyla oluşturmaya çalışacağız. İlk olarak lavabonun dikdörtgen bölgenin tam ortasına hizalanmış olması gerekiyor. Bunu yapabilmek için bir taslak çizim oluşturacağız. Yukarı çıkın ve çizgi komutunu çalıştırın. Sonra sağ üst köşeden sol alt köşeye bir çizgi çekin. Escape'e basın. Şimdi ilk olarak geniş olan elipsi çizelim. Bunu center yani merkez yöntemini kullanarak yapacağız ve merkezi bu çizginin tam orta noktasına yerleştireceğiz. İlk olarak elips aracına gelin ve açılan menüde center yani merkez yöntemini seçin. Ancak çizginin orta noktası için kullanabileceğimiz bir kenetleme noktası yok. Bu yüzden Shift sağ tıklayıp menüden Midpoint yani orta noktayı seçin ve çizgiye tıklayın. Şimdi sağa doğru çekin. Büyük yarıçap değerini 10 birim olarak girin. Enter'a basın. Sonra yukarı çekin ve küçük yarıçapı girin. Küçük eksen 16 birim olduğuna göre küçük yarıçapı 8 birim olarak girin ve Enter'a basın.
Bu noktada artık taslak çizimine ihtiyacımız kalmamıştır. Bu yüzden çizgiyi seçip Delete tuşuna basın. Şimdi içteki elipsi oluşturalım. Elips komutuna dönün ve çalıştırın. Artık merkezi bulabileceğimiz bir kenetleme noktamız var. İmlecinizi elipsin üzerine getirdiğinizde AutoCAD'in elipsin merkezini bulduğunu göreceksiniz. Öyleyse bu noktaya kenetlenmek için elipsin üzerine tıklayın. Sağa çekin ve büyük yarıçapı 8 birim olarak girin. Sonra yukarı çekip küçük yarıçapı 6 birim olarak girin. Son olarak lavabonun içerisindeki su oluğunu çizmeye çalışalım. Bu oluk yarıçapı 1 birim ve merkez noktası lavabonun merkezinden 4 birim uzaklıkta olan bir çemberdir. Yukarı çıkın ve circle yani çember komutunu çalıştırın. Bu çemberin merkezini bir temporary tracking yani geçici izleme kullanarak çizmek için TK yazın ve Enter'a basın. İlk takip noktası olarak elipsin merkezini belirleyin. Sonra aşağı doğru çekin. İmleç aşağı doğru gitmek istemiyor. Böyle bir durumda imlecinizi kenetleme noktasına iyice yaklaştırın ve tekrar deneyin. Artık aşağı inmektedir. 4 birim aşağıya çekin ve Enter'a basın. Eğer burası oluğu yerleştirmek istediğiniz yerse bu yeri onaylamak için Enter'a basın ve yarıçapı 1 birim olarak yazın ve tekrar Enter'a basın. Gördüğünüz gibi bir elips oluşturmak oldukça kolaydır. Büyük ve küçük eksen kavramlarını anladığınızda elips çizmek bir çember çizmek kadar kolay olacaktır.